Açıklamalar serisi
Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ilçede tedbirler alınmaya devam ediyor. İlçede alınan tedbirlere bir yenisi Türkiye Ziraat Odalar Birliği'nin talimatı çerçevesinde Alanya Ziraat Odası'ndan geldi. Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe, odanın çalışma saatlerinde değişikliğe gidildiğini duyurdu. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Merkezi tarafından gelen talimatla oda çalışma saatlerinin 24.03.2020 Salı gününden itibaren 13 ila 17 saatleri olarak belirlendiğini açıklayan Göktepe, sosyal medya hesaplarından üreticilere ve kamuoyuna duyuru yaptı. Göktepe duyurusunda, değerli üreticilerimizin dikkatine, odamız 24 Mart Salı gününden itibaren Covid-19 koronavirüs önlemleri kapsamında ve genel merkezimizin talimatı doğrultusunda 13 ila 17 saatleri arasında açık olacaktır. Salgın nedeniyle alınan tedbirlere karşı duyarlı olunmasını önemli rica eder, huzurlu ve sağlıklı yarınlar dilerim.
Ziraat Odası ailesi olarak gerekli açıklamaları, gerekli bildirimleri mesaj yoluyla, sosyal medya aracılığıyla ve siz değerli basın aracılığıyla.